Para yolda ararsın. Maskeni de tak.
Tak hocam.
Arkadaşlar bir baksın.
Bir de kimliğini verebilir
Abi darp etti beni dövdü ya. Abi benim buraya bir tane eleman gönderir misin? Kavga ettim, çocuğun biri darp etti beni, para vermedim. A Hamza'yı meşgul abi, ambulans polis burada, hadi abi ya.
Tamam geç. Arkadaşlar bir baksın. O zamana kadar gelir arkadaşlar.
Tamam.
Hayır.
Muhasebeyi
Yapmak.